Selamünaleyküm. Eyvallah inşallah. Evet. Eyvallah inşallah. Selamünaleyküm. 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 Merhaba. Merhaba.
حاضر حاضر، فوتوا فوتوا فوتوا.
Hadi selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
بدور له شايف شغله رجب كان يهني.
Eyvallah.
Suriyeli, bir de başka işler. Hepsi yapmadılar, Mahmut Kaçar yaptı.
Allah razı olsun abi.
Sen önde değil ha.
Eyvallah, eyvallah.
Ha, baş tacısınız, oyumuz sizin.
Allah razı Allah razı olsun abi.
Biz de sizinle çalışıyoruz.
Allah razı olsun abi.
Baş
Mahmut Kaçar vekilimizin vekillik döneminde özellikle Harran'a karşı çok özel bir ilgisi olduğuna ben şahit oldum.
İnşallah sizin bu heyecanınız, sizin bu samimiyetiniz ve sizin bu duruşunuz on dört Mayıs akşamı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a balkon konuşmasıyla bütün dünyaya seslenecek. Tayyip Erdoğan'a suikast yapmaya çalıştılar. Tayyip Erdoğan'ı alaşağı etmeye çalıştılar. Diz çöktürmeye çalıştılar ama hepsinde Tayyip Erdoğan size müracaat etti. Siz elinden tuttunuz, ayağa kaldırdınız ve o da dimdik bir şekilde mücadelesini verdi. Şimdi paramız, paramız olmadığı için rehin edilirdi. Ambulans diye bir şey yoktu. İlaç diye bir şey yoktu. Ama bugün Allah'a hamdolsun dünyanın en modern hastanelerini bugün milletin hizmetine veren, ücretsiz bir şekilde tedavi olan uçak ambulanslarla hastalarımızın gelip alındığı bugün bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Altı günümüz kaldı. Gece gündüz demeden çalışacağız ve AK Parti'ye oy vermeyen en azından beş tane komşumuzu ikna edeceğiz. Çünkü biz oylarımız AK Parti'yi istemiyoruz. Biz Türkiye'miz için istiyoruz. Biz çocuklarımızın geleceği için istiyoruz. Biz İslam alemi için istiyoruz. Biz İslam ümmeti için oylarınızı istiyoruz.